Herkese merhaba. Sizlere bu videoda Mind Music, kısaca MND token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlanır bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan buradan Products, buradan da Airdrops'a tıklıyoruz. Sonra ilgili projeyi seçiyoruz. Biraz aşağı geldiğimizde şu Read More diyoruz ve görevler açılıyor. Öncelikle CoinMarketCap'e girip MND token'ı aratın diyor. Zaten bu sayfa gelecektir. Sonra izleme listesine eklemenizi istiyor bu projeyi. Şöyle sarı yıldız dolu için eğer öyleyse izleme listesine eklemişsiniz demektir. Şöyle tıklayıp ekleyelim. Şu an bu haliyle tamamdır. Burada sabitlenmiş bir tweetleri varmış Twitter sayfalarında. Bunu RT etmenizi istiyor ve aynı zamanda sayfayı takip etmenizi istiyor. Hem bunu hem de iki tweet öncesinde aslında bir de CoinMarketCap airdrop ile ilgili bir tweet var. Onu da RT edebilirsiniz, yani retweet. Sonra Telegram kanallarına iki tane katılım sağlamanızı istiyor. Facebook, Instagram, YouTube bunlara da katılım sağlamanızı istiyor. Aynı zamanda <clears throat> pardon, buradaki sayfada takipten sonra beğeni ve paylaşım yapmanızı istiyor. İşte buradaki bir gönderi veya sayfanın kendisini paylaşabilirsiniz kendi sosyal medya hesaplarınızda. Üçünde de. YouTube içinde de yorumda bulunmanızı istiyor. İşte bir tane videonun altına yorum atabilirsiniz. Beğenilerde bulunabilirsiniz. Bu şekilde bu adımı atlayabilirsiniz. Daha sonra Join this airdrop'a tıklıyorsunuz. Buradaki kısımda arkada olmayan sayfalar var. Mesela CoinMarketCap Twitter account'u takibini yapmanız lazım. Arkadakilerle kıyaslayıp hangilerinde işlem yapmadıysanız bunları tıklayıp burada da takip işlemlerini yapmanız gerekiyor. İşte iki tane Twitter, iki Facebook, bir YouTube, iki Telegram burada da var. Arkadakiyle aynı olanlar da var, farklı olanlar da var. Kontrol etmeniz lazım. Burada BNB Smart Chain BEP20 Wallet adres diyor. Bunun için Binance Wallet kullanabilirsiniz. Binance Wallet'ı açtığımızda eğer yukarıdaki kısım BNB Smart Chain ağıysa doğrudur. Eğer değilse buraya tıklayıp BNB Smart Chain ağını seçmeniz lazım. Daha sonra şuradaki sizin cüzdan adresinizi şuradaki butonda kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırmanız gerekiyor. Daha sonra Twitter handle dediği şey Twitter kullanıcı adınız, Facebook handle dediği şey Facebook'a giriş yaptığınız, profil sayfanızı açtınız. Facebook.com daha sonra slash'tan sonra sizin isminiz yazar, handle'ınız, rumuzunuz yazar. Slash'tan sonraki kısmı buraya yapıştırabilirsiniz. Telegram handle gene Twitter gibi işte at yazarak Telegram kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz. At işareti koymadan da yazabilirsiniz. Sonra buradaki butonları aktif hale getiriyorsunuz. Sonra Join Airdrop dediğinizde airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. Bir de Mind Music'i Binance Wallet'unuza ekleyelim ki ödül geldiğinde siz görebilin miktarını. Onun için de şuradaki artıya tıklıyorsunuz. Özel varlık diyorsunuz. Sözleşme adresi diyorsunuz. Buradaki bu arada sözleşme adresini kopya adresten kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum.
Buraya geldi Mind Music. Varlık ekle diyorum. Artık gördüğünüz gibi burada 0 MND olarak gözüktü. Bu kadar miktara kadar da kazanma ihtimalimiz var. Eğer ki airdrop'ta başarılı olursak buradaki sayı artacaktır. Siz de airdrop kazanıp kazanmadığınızda bu airdrop katılımı bittikten belli bir süre sonra, yani bir ay kadar bir süre içerisinde ödül dağıtımı olacaktır. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.